Starbucks dosyası. Starbucks'ı boykot etmek için en önemli nedenlerden biri dünyanın en önemli L.BT destekçisi olmasıdır. Sadece 2021-2022'de L.BT derneklerine 700 bin dolar destekte bulunduğunu açıkladı. Yahudi sahibi Howard Schultz bunu övünerek anlattı. Starbucks'ın sahibi Howard Schultz'ı ayrıca anlatmak gerek. Dünyadaki en etkili Yahudilerden Yahudi lobilerine ve kuruluşlarına ciddi para akıtır. Bu sebeple İsrail'in kuruluşunun 50. yılında İsrail Dostu ödülü verildi. Yahudi eğitim kurumlarına para yağdırır. Howard Schultz, İsrail için o kadar çok destek sağlamıştır ki 1998 yılında İsrail'in 50. yıl dönümü onur ödülünü aldı. Akla şu soru geliyor. Starbucks, Mossad ve CIA'nin şubeleri olarak da çalışıyor olmasın? Bu tip işletmeler istihbarat için elverişlidir. Dikkat! Eski bir CIA ajanı Emerlis Fox, Amerikan İstihbarat Örgütü çalışanlarının Starbucks hediye kartları üzerinden nasıl haberleştiğini anlattı. Buna göre bazı ajanlar gizli görüşme taleplerini bu kartlar üzerinden birbirlerine iletiyordu. Bingo! Bu büyük bir olaydı. Mossad ve CIA Starbucks üzerinden genç de devşiriyor olabilir. İstihbaratçılar bilir. Starbucks yapısı buna çok müsait. Starbucks istihbarat apartı da olabilir. Ayrıca sahibi Howard Schultz küresel büyük sıfırlama projelerine ciddi destek veriyor ve tam içinde. Starbucks'ın en tehlikeli işlerinden biri şu: eşcinsel evliliklere destek vermek için büyük bir program başlattı. Bunun için her türlü finans ve medya desteği veriyor, özendiriyor. Hatta buna destek için filmler de çektirdi. Bu kadar destek niye? Akla kötü bir soru getiriyor. Acaba bu Starbucks kahvelerinde ve ürünlerinde eşcinselliğe meylettiren maddeler olabilir mi? Araştırmalı. Bu ciddi bir konu. Starbucks'ın 6 kıtada 80'e yakın ülkede binlerce şubesi var. Ürünlerinde böyle bir şey varsa dünyada büyük bir kitleye ne kadar etki etmiştir düşünün. Ülkelere önce seküler elit kesimin yoğun olduğu yerlerden giriyorlar. Türkiye'de ilk şubesini İstanbul Kadıköy'den başlayan Bağdat Caddesi'nde açtığını söylüyor. Türkiye'de 700'e yakın şubesi var. Hamas ve Kassam Tugayları işlerine taş koyana kadar işleri yolundaydı.
Howard Schultz, Aşkenaz Yahudisi ailenin çocuğu. Aşkenaz Yahudileri Rusya, Polonya, Ukrayna, Macaristan Yahudileridir. Dünyanın en tehlikeli Yahudileri buralardan çıkar. Mesela Soros da Macar Yahudisidir. Bu bölgeden yüzlerce tanınmış etkili Yahudi sayarım. Uzar, şaşarsınız. Howard Schultz hayatını Yahudilerin dünyanın her yerinde güçlü olmalarına adamıştır. Yahudi dışındaki halkların kimliklerini, kültürlerini kaybetmeleri için daha üst bir organizasyon içinde çalışmaktadır. Aslında Starbucks'ın yaptığı da budur. Kültürel emperyalizm. Howard Schultz, özel yetiştirilip görevlendirilmişlerden biri. Gençliğinde meşhur Amerika Erkek ve Kız Kulüpleri kuruluşuna girmiştir. ABD devleti tarafından finanse edilen okul dışı bir kulüptür. Yetenekli gençleri eğitir, seçer, kullanır. Sinsi bir gençlik organizasyonu. Şunu unutmayın, özellikle ABD'de yetişmiş ve şirketiyle küresel faaliyet yürüten kişiler özel seçilmiş ve yol verilmiş kişilerdir. Gençlik kulüplerinde yetiştirilir. Yahudi lobisinin finans desteği ile şişirilir. Şirketi ve ürünü cadde, sokak ve evlerimize kadar girer. Bilinçli Yahudiler devlet kurmaz. Devlet kurmak amatör Yahudilerin işi. Bilinçli Yahudiler şirket kurar. Bu şirketlerle ülkeleri ele geçirirler. Böylece tüm ülkeler Yahudi devleti olur. İki Yahudi bir araya gelince şirket kurar. İki Türk bir araya gelince devlet kurar. Howard Schultz'ın milyarlarca dolar serveti var. Amerika'nın en zengin 200 kişisi arasında yer alır. Starbucks ile Amerika ve Yahudi lobisinin silahsız kuvvetler komutanlığını yapar. Yani çocuklarımızı silah kullanmadan ele geçirme işi. Starbucks ile yapılan budur. Starbucks kafesinin içi, kahvede kullanılan ürünler, teşvik ettiği alışkanlıklar gençleri kültürel olarak dönüştürür. Sadece kahve içtiğinizi sanırsınız ama öyle değildir. Ayrıca Starbucks'a gitmekle L.BT lobisine en büyük desteği vermiş olursunuz. Paranızı oraya aktarıyor. Pentagon'la da ilişkisi var. Daha sonra yazarız. Tüm dünyada boykota uğradı. Müslümanlara daha çok kinlendi.